İpimin arkasına bir tane stop boncuğu bıraktım ve arkada yaklaşık on beş santimlik mesafe bırakıyorum. üç tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. İlk boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Hemen yan boncuğumdan iniyorum. üç tane boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. İlk boncuğumdan geçiyorum.
Bir tane boncuk alıyorum. Yan boncuğumdan iniyorum. Boncuklarımın içerisinden yukarıdaki boncuğuma çıkıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yan boncuğumdan iniyorum. İki tane boncuk alıyorum ve bu yan boncuğumdan geçiyorum. Takmış olduğum ilk boncuktan yukarıya çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum. Hemen yan boncuğumdan iniyorum. Üç boncuk ilerleyip yukarıya geleceğim. İki tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Hemen yan boncuğumdan iniyorum. İki tane boncuk alıyorum ve tam karşı boncuğumdan dıştan içe doğru geçiyorum. Yukarıdaki boncuğumdan geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Aşağıya iniyorum. Boncuklarımdan geçip yukarıya çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, alt zeminimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Evet, ben işimi bilek ölçü boyuna kadar yaptım ve geldim. İpim dış taraftan çıkıyor. beş tane boncuk alıyorum ve karşı iki boncuğuma dış taraftan içe doğru geçiyor. Buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur içinden geçiyorum. Burada işimi şöyle çeviriyorum. Üstteki boncuğumdan geçiyorum ve aradaki boncuğumdan aşağıya iniyorum. Bu sırada bikonlarımızı yerleştiriyoruz. Mor renk bikonla başlayacağım. Tam alttaki boncuğumdan geçiyorum. İlk bikonumu bu araya yerleştirdim. Yan boncuğumdan geçiyorum. Aradaki boncuğumdan çıkıyorum. Bir şeffaf bikon aldım ve yukarıdaki boncuğumdan çıkıyorum.
Yan boncuğumdan geçtim. Diğer aradaki boncuğumdan iniyorum. Mor renk bikon aldım. Alttaki boncuğumdan geçiyorum. Yuvarlak kristal de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnci de kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk, isterseniz çok renkli de yapabilirsiniz. Şeffaf bikon aldım ve yukarıdaki boncuğumdan geçiyorum. Yan boncuğumdan geçtim. Aradaki boncuğumdan iniyorum. Mor bikon aldım. Alttaki boncuğumdan geçiyorum. Evet arkadaşlar, bikonlarımızı başa kadar bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, bikonlarımı yerleştirdim. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamamı takacağım.
Şimdi kapamamızı takalım. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.